Selamun aleyküm.
Selamün aleyküm.
Sizlere inşallah kendi yazdığım yazılarımı okuyacağım. Ee, dinimizi öğrenmek için bunları yazdım. İnşallah ben yazarken kendim çok istifade ettim. Sizlerin de bunlardan istifade etmenizi e, istiyorum. Rabbim dinimizi iyi öğrenen, öğrenenlerden eylesin inşallah. Şimdi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Baş, e, başı Vettini ve Zeytun, incir ve zeytine. Allah Celle Celaluhu neden incire ve zeytine yemin ediyor ve incir ve zeytinle bize ne mesaj veriyor diye hep aklıma takılıyor. Araştırdım ve öğrendiklerimi sizinle paylaşıyorum. Tin suresini okuduğumda incirin ve zeytinin batini manada yani ve zahiri dünyada anlamı vardır. İncir çok çekirdekli bir meyvedir. İnciri ağaçtan kopardığımızda işlem yapmadan yiyebiliyoruz. Sadece mesela reçeli yapılırsa küçük bir işlem görüyor. Allah Celle Celaluhu'nun önce inciri söylemesi çokluk anlamına geliyor. Yani kesret alemi, kesret yaşanacak boyutların ilki demektir. Bu yaşadığımız alem yani dünya demektir. Dünyada çok şeyler ile uğraşmak, yetiştirmek, yetişmek, olgunlaşmak, öğrenmek ve çalışmak gibi. Dünyaya doğum yoluyla geliyoruz. Bir çokluğun içine giriyoruz. Bir olarak hiçbir ilimsiz geliyoruz. Çok şeyler öğrenmemiz gerekiyor.
Bunu doğru kitap okuyarak, sohbet meclislerine giderek kendimizi ilimle dolduruyor ve yetiştiriyoruz. İlimlerle dolunca da olgunlaşıyoruz. Çok yönlü bilgi sahibi oluyoruz. Aynı incirin çok çekirdekli bir meyve olması gibi. Kendisi bir ama içi dolu çekirdeklerle bizim ilimle dolu olduğumuz gibi. Bu sebeple önce incire yemin ederek süre başlıyor. Tek geliyoruz dünyaya. Sonra evlilik yoluyla çoğalıyoruz. İncir bu yönden bir ana rahim gibi de algılanıyor. İncirle dünyayı temsil ediliyor.
Zeytin ise vahdeti yani tek tevhidi gösteriyor. Zeytin tek çekirdekli meyvedir. Dalından koparıp yenilmiyor. Yenilmesi için işlem görmesi gerekiyor. Yani ahireti temsil ediyor. Ahirete gitmeden önce hazırlık yapmamız gerekiyor. Pişmemiş ve hamlıktan çıkmamız gerekiyor. Aynı zeytin gibi işlem görmeliyiz. Yani ilim öğrenmeliyiz. İmtihanları kazanmak için nice yollardan geçerek pişmeliyiz. Rabbimiz bizim yürümemiz gereken yolu çizmiş ve kesrette, çoklukta kalmayın. Kesret içinde vahdetteki teki bulun diyor. Yani Allah'ı bulmamız gerekiyor. Allah'ı bulduğumuzda, ona sımsıkı sarıldığımızda, tam itaat ettiğimizde onun Resulü sevgili Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem'i bulmuş oluruz ve kendisine rehber edinip çokluk içinde teki bulmamız için bizlere yol gösteriyor. Elhamdülillah. Dinleyen kardeşlerimden Allah'ım razı olsun. Dünya ahiret sıkıntı, sıkıntılarınızı Rabbim sıkıntılarından Rabbim sizleri korusun inşallah. Ben Latife. Hayırlı günler diliyorum. Selamun Aleyküm.